Ramazan Hicri takvimin kaçıncı ayıdır?
Ramazan Hicri takvimin 9. ayıdır.
Ramazan ayından sonra hangi ay gelir?
Hicri takvime göre Ramazan ayı oruç tutma ayıdır. Hicri takvime göre Ramazan ayından sonra Şevval ayı gelir.
Teşekkür ederim. Ramazan Hicri takvimin kaçıncı ayıdır?
Ramazan Hicri takvimin 9. ayıdır.
Teşekkür ederim.
Ramazan'dan sonraki ay hangisidir?
Şevval ayı.
Teşekkür ederiz.
Ramazan Hicri takvimin kaçıncı ayıdır?
9. ayıdır.
Teşekkür ederim. Ramazan Hicri takvimin kaçıncı ayıdır?
Ramazan Hicri takvimin 9. ayıdır.
Hocam, Ramazan'dan sonraki ay hangisidir?
Ramazan'dan sonraki ay Şevval ayıdır. O Şevval ayında oruç tutmak çok faziletlidir. Ki Ramazan'dan sonra daha alıştığımız bir durum olduğu için Şevval ayında oruç tutmak çok rahat olmaktadır.
Hocam, Ramazan Hicri takvimin kaçıncı ayıdır hocam?
Hicri takvimde Ramazan 9. ay.
Teşekkür ederim hocam.